Telefon hattımızda uzman klinik psikolog Eda Ergür var. Alo, merhaba.
Merhabalar Çağatay Bey.
Yayınımıza hoş geldiniz diyelim hocam. Ee, şimdi e, ev ödevlerini konuşacağız. Ödev yapma alışkanlıklarının başarı açısından önemine de değineceğiz. Ee, ama öncelikle ev ödevlerinin e, amacı nedir diye başlamak istiyoruz ve öğrenciler üzerindeki etkisi nedir hocam?
Tabii. E, ev ödevlerinin amacını şöyle özetleyebiliriz. Öğrencilerin okulda öğrendikleri bilgileri pekiştirmeleri, çalışma alışkanlığı kazanmaları ve de problem çözme yeteneklerini geliştirmeleri gibi e, tarifleyebiliriz. Bunun yanı sıra tabii ki ev ödevleri çocukların sorumluluk duygusu kazanmasına da oldukça önemli katkı sağlar. E, aynı zamanda zaman yönetimi becerilerini de geliştirmelerini sağlar.
Hı hı.
O yüzden ev ödevinin e, öğrencilerin hayatında oldukça önemli katkıları vardır. Konuları daha iyi anlayabilmeleri, öğrenmenin kalıcı olabilmesi gibi birçok faydasını sağlay- e, sıralayabiliriz aslında.
Hı hı. Şimdi peki ev ödeviyle öğrenme motivasyonu arasında nasıl bir ilişki var?
Bir değişkenlik gösterebilir ama bu ödevin niteliğine, e, miktarına ve e, göre kesinlikle değil.
Hı hı.
Yani zorlanmadan başarabileceği düzeyde verilen ödevler hem öğrencinin kendilerine olan güveni, öğrencinin zorlanmadan e, üstesinden gelebileceği düzeyde verilen ödevler hem güven, özgüven, kendilerine olan güvenini arttırır hem de motivasyonunu, öğrenme motivasyonunu olumlu yönde etkiler.
Evet.
Ee, bunun yanı sıra tabii ki bağımsız çalışmayı da öğrenmesi önemlidir öğrencinin. Çünkü okulda bir e, öğretmen eşliğinde edinilen bilgileri bireysel bir şekilde kendi başına oturarak, çalışarak e, öğrenmesi sorumluluk duygusunu da oldukça geliştirir ve hayatı boyunca ihtiyacı olan bir beceridir bu.
Hı hı.
E, bunun yanı sıra tabii ki öğrenciye yapılan yapıcı geri bildirimler, işte öğretmenleri ya da aileleri tarafından yapıcı geri bildirim almak, başarı hissini yaşaması da öğrencinin öğrenme motivasyonunu arttıracaktır. Öğrenme hevesi artar. Bunun tam karşısındaysa işte öğrenci olumsuz geri bildirim alıyorsa, başarılı olmakta zorlanıyorsa maalesef öğrenme hevesi azalacaktır. Çünkü çocuk stres ve kaygı, bıkkınlık duygularıyla mücadele etmeye başlar o noktada.
Hı hı. Peki şimdi öğrencilerin ev ödevlerine karşı tutumları farklılık gösteriyor hocam. Ee, neden neden farklılık gösteriyor?
Tabii. Yani şöyle, çünkü her çocuğun, her çocuk çok biricik. E, hepsinin il, belirli ilgi alanları var ve bazı güçlü yönleri var, bazı desteklenmesi gereken becerileri var. Bu yüzden belirli konulardaki e, ödevler bazı çocuklar tarafından çok sevilirken diğerleri zorlanabilir. E, bir çocuk bir alanda zorlanıyorsa da tabii ki olumsuz bir tutum geliştirir hem öğrenmeye hem ödeve karşı. E, çocuk ama ilgi alanına uygun bir e, ödev karşısındaysa tabii ki olumlu etkilenir. Öğrenme motivasyonu artar. Başarı tattıkça özgüveni, motivasyonu yükselir. Zorlanıyorsa ise, düşük performans gösteriyorsa zaten negatif bir tutumla yaklaşacaktır ödevi.
Hı hı.
Ben zaten ödev yapmak istemiyorum gibi dirençler görebiliyoruz çocuklarda bu gibi durumlarda.
Evet.
E, tabii bunun yanı sıra bir de çocukların bazen çok yoğun programları oluyor. İşte baleye, spora, piyanoya, farklı kurslara yetişiyorlar okul çıkışında. Tabii aşırı yoğun bir programı olan öğrencinin de ev ödevine vakit ayırması zorlanabiliyor. Bu da olumsuz tutum geliştirmelerine bir etken olarak değinebileceğimiz bir konu.
Evet. Peki bu e, olumsuz durumlara karşı, negatif durumlara karşı e, bu duyguyu nasıl azaltabiliriz?
Hmm, tabii burada öğrencinin ilgi alanına hitap eden e, ve öğrencinin az önce dediğim gibi yaşına, gelişimine uygun e, içerikte, uygun miktarda ödev vermek çok önemli. Aşırı ödev vermekten kaçınmak. Çünkü aşırı ödev vermek çocuğun bilgiyi bol tekrarı açısından iyi olabilir ama çocuk yılgınlık hissettiğinde ise öğrenmeyle ilgili olumsuz duygulanım kazanıyor. O yüzden aşırı ödev vermek yerine yük hissetmesini engelleyerek daha uygun miktarda ödev vermek olumsuz tutumu azaltacaktır. Ee, seviyesine uygun ödev ver, verdiğimiz çocuk başarı hissettikçe, başarı hissini desteklersek özgüveni artar ve tabii ki olumlu bir tutum geliştirir.
Hı hı. Hı hı. Bu ev ödevleri yaptığı sürece mi hocam e, özgüven artıyor?
Yani
Nasıl etkiliyor bu özgüven dediniz ya?
<laughs> Yani şöyle özetleyebiliriz aslında. Ee, evet, yaptığında olumlu geri bildirim almak e, özgüveni çok olumlu etkiler. Onun yanı sıra yapabildiğini görmek, e, ben bu işte iyiyim hissini e, görmesi, duygulanımı yaşaması aslında çocukların motivasyonunu çok arttırır.
Hı hı.
Çalışma e, o ortamıyla ilgili olumlu duygular geliştirmesini sağlar. O yüzden özgüveni e, oldukça etkileyen bir durumdur. Diğer taraftan da tabii ki olumsuz etkileyebilir.
Hı hı.
Çünkü bazen çocuklar e, yapmakta zorlanıyorlar. Bazen aileler çok aşırı yüksek beklentiler maalesef koyabiliyorlar çocukların önüne. Birinci olmalısın, full çıkartmalısın, bu, bunları çok iyi üstesinden gelmelisin gibi yüksek beklentiler de çok kaygı ve stres yaratır çocuklarda. Bu tabii ki başarı baskısı, başarısızlık kaygısı, kötü not almaktan korkmak çocukların yoğun stres ve kaygı yaşamasına sebep oluyor.
Hı hı.
Akademik anlamda başarılı bir çocuk bile olumsuz etkilenebiliyor özgüven anlamında, yetersiz hissedebiliyor. Ve e, bu, bu noktada ailelere ve öğretmenlere çok iş düşüyor. Bazen başarılı çocuklar da çünkü e, yeterince bu başarıyı sergileyemiyorlar.
Hı hı.
Stres ve kaygı faktörü sebebiyle.
Evet. Hocam bu sorunlar büyüdükçe e, bir uzmana, uzman yardımı almak gerekiyor mu? Ya da hangi aşamada bir uzman yardımına başvurmak lazım?
Kesinlikle e, öğrencinin performansında ya da motivasyonunda çok manidar, çok gözle görülür bir farklılık olduğunda e, ya da öğrenme, öğrenmekte güçlük çektiği alanlar olduğunda, bazen çünkü dikkat eksikliği, öğrenme güçlüğü gibi etkenler olabiliyor. Çocuk gerçekten çabalasa da, saatlerce ders çalışsa da bu e, çalıştığı kadar verim alamıyor derslerinden ya da ödevleri yapmakta çok güçlük çekiyor. Bu gibi durumlarda e, mutlaka iyi gözlemlemek gerekiyor. Çünkü çocuk yapamadıkça bu sefer duygusal taraf etkileniyor. Akademik tarafın ardından duygusal taraf geliyor. Çünkü çocuk kendini yetersiz hissediyor. Ben zaten yapamam, ben zaten üstesinden gelemem gibi özgüven olumsuz etkilendiği için tabii ki psikolojik e, alanda duygusal stres altında kalabiliyor çocuklar. Bunları gözlemlediğimizde çocuğun ya da ani ders notları çok iyi giderken birden çok düştüğünde çalışıyor, üstesinden gelmeye çalışıyor ama manidar bir şekilde başarısız oluyorsa buralarda dikkatli olmak lazım. Çünkü altta yatan başka bir sebep var belli ki.
Hı hı. Peki hocam şunu da merak ediyorum açıkçası. Ev ödevi verilmese ne olur? Öğrencilerin öğrenme süreci bu durumda nasıl etkilenir?
Yani ev ödevi verilmediğinde aslında <clears throat> çocukların tabii ki öğrenmeleri olumsuz e, yönde etkilenebilir. Yani tekrar etme disiplini, sorumluluk bilinci çünkü her çocukta maalesef yok. Bazıları e, bu işi sürdürebilirken bazı çocuklarımız maalesef e, bu işi üstlenmiyor. O yüzden o sorumluluk duygusu olmayan çocuk eve gelip ödevi tekrar etmediğinde, a, o akademik anlamda edinmiş olduğu bilgi birikimini tekrar etmediğinde e, bilgi kalıcı olmayabiliyor. Bunun yanı sıra işte sorun çözme becerisi, problem çözme becerisi gelişmemiş oluyor.
Hı hı.
Zaman yönetimi becerisi maalesef gelişmemiş oluyor. Ha, hiç mi olumlu etkisi olmaz e, ödevin olmaması? Tabii ki daha çok vakti kalıyor. İşte daha fazla zaman, serbest zamanı kalıyor ve ödevin yarattığı stresten de uzak kalıyor.
Hı hı.
Bu yüzden denge çok önemli.
Evet.
Dengeli bir yaklaşım çok önemli. Hani bilginin pekiştirileceği, sorumluluk duygusunun geliştirilebileceği kadar e, çocuğu olumlu destekleyecek ama baskı ve kendine vakit ayırmasına engel olacak kadar da yoğun olmaması gibi bir dengeli yaklaşım ödev vermek de önemli.
Evet, şimdi hocam küçük çocuklar, özellikle ilkokul çağındaki çocuklar biraz daha fazla oyuna ihtiyaç duyuyor gibi geliyor bana. Ee, özellikle belli bir yaşı var mı bu ödev vermenin?
Evet.
Ee, yani belli bir süre sonra verilse daha mı iyi olur? Nasıl değerlendirirsiniz bunu?
Aslında tamamen yaşla birlikte başlamaktan ziyade çocuğun yaşına uygun az miktarda, yani anaokulundan itibaren aslında ödev verilebilir. Çünkü sorumluluk bilinci desteklenecek çocuğun. O yüzden az miktarda çocuğu hırpalamayacak ama Aa, benim bir ödevim var ve ben bunu tamamlayarak okula gitmeliyim bilincini aşılayacak kadar e, ödev verilmesi bence küçük yaştan itibaren oldukça olumlu etkiler yaratacaktır.
Hı hı.
Çünkü çocuklar ana sınıfında bazen görüyorum boyama, eşleştirme gibi ödevlerini yaptıklarında öyle bir gururla bunu aile bireylerine gösteriyorlar ki gerçekten özgüveni çok olumlu etkileniyor ve ben evet bunu yaptım, bunu gittiğimde öde öğretmenime teslim etmeliyim gibi bir sorumluluk duygusunu, bireysel içsel motivasyonu kazanıyorlar.
Evet. Hı. Evet. Peki hocam şimdi ailelerin demişken ev ödevi sürecine destek e, olabileceği konusunda neler tavsiye edersiniz?
Ee, şöyle, e, öncelikle ailelerin tabii ki e, çocuklarına destek olması çok önemli. Çünkü ödevlerini desteklemek için ihtiyaçları olan, yararlanabilecekleri bazı kaynaklara ihtiyaç duyuyor bazen çocuklar. İşte bunlar kitaplar olabilir, internetteki bazı web siteleri, uygulamalar gibi. Bu gibi konularda ailelerin destek sağlaması çok önemli. Ee, öğretmenle iletişim halinde olmaları da oldukça kıymetli. Çünkü ödevlerin amacını, içeriğini, işte öğrencinin ilerlemesini öğretmenle iletişimde kurur, iletişimde bulunarak ancak aile takip edebilir. O yüzden açık iletişimle öğretmenle işbirliği içerisinde olması çok önemli. Burada çok ince bir çizgi var. Bazen aileler ödevlerin sorumluluğunu o kadar çok üstleniyorlar ki çocuklar bu sorumluluğu asla alma ihtiyacı hissetmiyorlar. Aile ödevi takip ediyor. Çocuk ödevi yapmadığında, eksik yaptığında aile arkasından tamamlıyor. Tamamlanmış bir şekilde öğretmene ulaşmasını sağlıyor gibi bazen ailelerin çok aşırı müdahaleci tutumlarını görebiliyoruz. Bu denge çok önemli. Yani evet çocuğa destek olunmalı ama çocuğun yerine bu sorumluluk üstlenilmemeli. Burada ailenin katılımı bu çizgide olursa işler gayet yolunda gidecektir.
Hı hı. Evet, aslında bir yandan da aile içindeki iletişimi de artırdığını düşünebilir miyiz bu tip ödevlerin?
Tabii tabii. Çünkü birlikte yapılan <clears throat> aile etkinliklerine dönüştürmek ödevleri, bazen çünkü projeler oluyor, birlikte araştırma yapılıyor, o proje birlikte tasarlanıyor. Ee, bu gibi faydaları var ev ödevlerinin. Onun yanı sıra çocuk kendi ödevini, kendi sorumluluğunu yaptığında aile bunu fark edip, aa evet bu ne güzel e, yaptın, kendi başına tamamladığın gibi sözel küçük motiv- olumlu motivasyonlar sağlaması da çocuğun kendini iyi hissetmesi ve ailesine karşı daha açık davranmasını, işte ödevlerini söylemek, yaptıklarını, aldığı notları söylemek gibi bu ilişkinin, iletişimin daha sıcak ve akıcı bir kanalda kalmasına vesile olabiliyor.
Hı hı. Bir de hocam ev ödevi evi e, yapmak için en böyle uygun zaman dilimleri var mı?
Hı hı. Yani genelde çok geç saate bırakmamak çok önemli. Çünkü artık uyku ve dinlenme saati yaklaştığında dikkat becerileri azalıyor. O yüzden eve geldikten sonra e, dinlenme zamanı, belki ufak bir atıştırmalık yaptıktan sonra, dinlendikten sonra çocuğun oturması en verimli saattir. Ama anahtar e, olarak değinebileceğimiz şey ise bir düzen, bir rutinin olması. Her gün aynı zaman diliminin ödevi ayrılması, ödevi bunu tekrarı ya da farklı bir akademik etkinliğe ayrılması çok kıymetli. Tabii ki çocuk sadece ödev ve derste geçirmemeli vaktini.
Hı hı.
Bazen aileler hadi dersin bittiyse test çöz, hadi o bittiyse şunu yap gibi sürekli çocuktan bir akademik beklentide bulunabiliyor. Yaşı itibariyle ilkokul çocukları özellikle e, hala oyun çocuğu. O yüzden o çocukların mutlaka oyuna da, e, aileleriyle birlikte keyifli vakit geçirmeye de zaman ayırmaları çok önemli. Lise çağındaki çocukların bile e, ya da işte sekizinci sınıf genelde on ikinci sınıf sınav senesi olan öğrencilerden ailelerin beklentisi yemek yiyip ders çalışmak.
Evet.
Bunun dışında bir aktiviteye çok sıcak bakmıyor aileler. Ama hayır, duygusal anlamda doyurulmayan hiçbir birey herhangi bir alanda başarılı olamaz.
Hı hı. Yani aynı zamanda sosyalde bir e, bize şunu söylerlerdi.
O yüzden duygusal ihtiyaçlar. Hı hı.
Bir spor alanında uğraşıyorsan ya da bir müzikle uğraşıyorsan derslerde daha başarılı olursun derlerdi. Bunun gerçekliği var mıdır hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle, çünkü sorumluluk bilinci ve disiplin kazanmış oluyor çocuklar bir spor dalında sürdürdükleri faaliyetle ya da bir farklı ilgi alanı olduğunda hem duygusal anlamda doyuruldukları için çok daha başarılı oluyorlar hem de disiplin, sorumluluk bilinci. Çünkü okuldan geldikten sonra yapacak hiçbir şey olmayan çocuk ma- maalesef gündemimizde artık telefon, tablet, televizyon gibi dikkat ve öğrenme becerilerini çok olumsuz etkileyecek elektronik uyaranlara e, başvurabiliyor. Ama bir spora devam eden çocuk okul çıkışı zaten oraya gidiyor, oradan geldiğinde yemeğini yiyor, ödevini ancak yetiştiriyor.
Hı hı.
O disiplini ister istemez sürdürmek zorunda kalıyor. Bunun da yani çok yönlü olarak olumlu etkiliyor çocuğun herhangi bir ilgi alanında devam ediyor olması.
Evet diyelim hocam, bitirelim. Size teşekkür edelim. Ee,
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
teşekkürler, iyi günler diliyoruz biz de size. Değerli dinleyiciler, uzman klinik psikolog Eda Ergür telefon hattımızdaydı. Ödev yapma alışkanlıklarının başarı açısından önemine değindik kendisiyle. Kendisine teşekkür ediyoruz.